Bir markamızı tamamen plastiksizleştirdik ve artık orada kullanılmayan bira kasalarından da sokaktaki patili dostlarımız için sıcak yuvalar yapmaya çalışıyoruz hep birlikte.
Çok mutlu oldum gelip böyle bunları görmeyi, hem e, patili dostlarımıza yardım etmeyi hem de kaynak kullanımını e, böyle de destek vermeyi çok sevindim açıkçası.
Çok güzel bir ortam var çünkü herkes gönüllülük esasına göre burada hareket ediyor. Dolayısıyla bu herkesin içten yapmak istediği bir şey.
Hem kasaları dönüştürüyoruz hem sevgimizi dönüştürüyoruz. Onlara sıcak bir yuva yapmaya çalışıyoruz. Bu nedenle çok gururluyum burada olduğum için.
Bu havada biz bile biz donarken onlar için sıcacık bir yuva yapmak bizim içimizi bile çok ısıtıyor.
Herkesin e, çorbada tuzunun bulunması çok tatlı ve hakikaten de çok böyle e, imece usulü rengarenk bir şey çıkıyor ve iyi bir yere gidiyor. O yüzden çok mutluyum yani.
Sizler de bir kap mama, bir kap su bırakarak e, bu dayanışmanın artı biri olabilirsiniz ve bundan da çok mutlu oluruz.